Ee, az önce konuşmanızda sinemanın deneyimli ünlüleri dediniz. Evet, şu anda yanınızda Türk sinemasının değerli sanatçısı Sayın Aliye Rona Dili. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ee, dizideki rolünüz neydi Sayın Rona? Bize önce ondan bahsedebilir misiniz?
Diziyi bir kere çok sevdim. Rolüm bir ay sürdü. Büyük anne oynuyorum orada.
Evet.
Torununa düşkün, sevecen bir insan. Kıyamıyorum ona.
Bir büyük anne olarak. Çok seviyorsunuz torununuzu.
Evet. Hep benden beraber olsun istiyorum.
Evet.
Bazen kaçıyor, gidiyor. Hep onu düşünüyorum. Namaz kılarken dua ediyorum. Allah onu benden ayırmasın diyorum.
Ayırmasın diye. Peki size bu teklif nasıl geldi Sayın Rona?
Fatih Aslan Bey rejisörümüz teklif ettiği zaman tabii önce senaryo istedim.
Evet.
Rolümü beğendim. E artık bu kadar sene sonra inşallah başarırım dedim ve oynamaya çalıştım. Bilmiyorum nasıl oldu.
Mutlaka e, başarmışsınızdır. Gayet güzel bir oyun sergilemişsinizdir mutlaka.
Tabii ki her zaman.
Efendim peki e, senelerdir sinema. Kaç sene e, oldu sinema hayatınız?
Evet. kırk dokuz sene bitiyor.
Sene. Evet.
Evet.
Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Yakında elli oldu.
Ve bir de televizyon. E, ikisi arasındaki fark, size verdiği tatlar nedir efendim?
Evet. Vallahi televizyonu daha çok tercih ediyorum. Çünkü çok çalıştım, yorgunum artık. Bayağı yorgun savaşçıyım.
Ve siz en zor dönemlerinde çalıştınız sinemanın tabii.
Evet, evet, evet.
Evet.
E, fakat eski filmler de çok güzeldi.
Mutlaka tabii.
Çok mana taşıyan bir şeydi rollerim. E, memnunum. Rejisörümden çok memnunum.
Ha, biz de sizden çok memnunuz.
Arkadaşlardan memnunum.
Çok.
Yani hepimiz bir birlik olduk.
Uyumlu bir çalışma sergilediniz.
Çok güzel, uyumlu bir oldu.
Evet. Sayın Rona sizi ediyor.
Rica ediyorum.
Mehmet Aslantuğ. Ee, size de aynı soruyu sormak istiyorum. Rolünüz hakkında biraz bilgi.
Rolümü e, sevgili yönetmenimiz Fatih Aslan anlattı. E, Hasan, Kasap Hasan, çok geniş bir ailenin e, birkaç torunundan bir tanesi büyük anaya göre. Benim söylemek istediğim daha başka şeyler. Şimdi bu tür çalışmalar bir tür maratondur. Çok zorludur. Özveri ister. E, sıcak, e, sorun yaratmayan, süpleksli insanlar ister tabii. Sinemanın özü de budur zaten. E, bizim çalışmada <clears throat> bunlar ön plana çıktığı için e, dört aylık, beş aylık çalışmayı daha zinde, daha e, iyi kotarabildiğimizi düşünüyorum. E, Aksi takdirde sorunlar oyuncu olarak bize de çok yansıyor. Böyle bir şey varsa zorluk çok. Çünkü bir sinema filminin yaklaşık otuz günlük en çok çalışma süresi var. Çok ekstrem çalışmalar hariç. Mesela bu, bu gibi çalışmalarda beş ay, altı ay sürekli bir aradasınız. Bu bayağı büyük bir maraton. Dolayısıyla ileride e, filmin gösteriminde <clears throat> o e, sorunlar filmin paçasından akmaması için ekibin çok iyi kaçması gerekiyor ve bu zaman sürecini iyi göğüslemesi gerekiyor. E, dolayısıyla bizim çalışmamız böyle bir sıcaklıkta geçti.
Evet, evet.
Bir kere bize kalan anı bu. Bakalım peliküle nasıl yansıyacak? E, takdir seyircinin.
Diyorsunuz. E zaten e, televizyon seyircisi sizi ekranda görmeye alışık, değil mi?
Evet. Ekranda.
Siz de herhalde seviyorsunuz dizilerde, televizyon dizilerinde rol almayı.
Diziler e, şüphesiz küçük bir ayrım yapmak zorundayız. Oyuncu projesini sevmek zorunda. E, rolünüze e, ısınmak zorundasınız. Birlikte çalışacağınız insanlar çok önemli.
Tabii.
Yoksa e, o balans tutmazsa eğer ortaya çıkacak işten siz de zaman içinde hoşnut olmazsınız. Dolayısıyla e, birlikte çalışacağımız insanları seçmeye çalışarak daha iyi projelerde olmak gibi bir çabamız var.
İnşallah diyelim.